iyi günler, iyi hafta sonları. Başlıkta yani yarım kalan Zafer, başlıktaki Zafer tabii ki Zafer Partisi bir dönem bayağı bir konuşuluyordu, gündemdeydi. Ümit Özdağ özellikle sosyal medya üzerinden ortalığı bayağı bir karıştırıyordu. Çok sayıda insan e, Ümit Özdağ'ın peşinden, Zafer Partisi'nin peşinden gidiyordu, gideceğe benziyordu. Ama bir süredir eski güçleri yok, eskisi kadar sesleri çıkmıyor. Örneğin e, aday olarak göstermek istedikleri bir ata ittifakı kurdular bazı partilerle birlikte. Onun e, adayı Sinan Oğan için toplanan imzalara baktığımızda e, 50 bine daha dördüncü günde 50 bine anca yaklaşmakta olduğunu görüyoruz. 100 bini bulabilecek mi? Ee, bulabilir. Ee, çok fazla zaman kalmadı ama ilk günlerdeki tempoya bakılırsa bulmama ihtimali de var. Ama her halükarda diyelim ki 110 bin imzayla Sinan Oğan aday olduğu zaman bu baştan çok buruk olacak. Çünkü e, çok büyük iddialar vardı e, Ümit Özdağ'ın dile getirdiği ve kamuoyu araştırmalarında da Zafer Partisi %4-5 bulanlar vardı hatta daha fazla bulanlar da vardı. Kendileri tabii çok daha fazlasını dile getiriyorlardı ama bir yerde tıkandı. Neden tıkandı? Çok nedeni var. Artık biz Zafer Partisi yerine neyi konuşuyoruz? Memleket Partisi'ni, Muharrem konuşuyoruz. Orada ilginç bir olay var biliyorsunuz. Bir dönem birlikte hareket ettiler, ittifak yapacakları söylendi. Hatta Rıfat Serdaroğlu'nun Doğru Partisi de bunun içerisinde olacaktı ama daha sonra tam yumurta kapıya dayandığında Muharrem İnce'nin bir WhatsApp mesajıyla ayrıldığını duyduk. Doğru Parti'de de ayrıldı. Sonuçta Zafer Partisi bir takım daha e, adını duymadığımız, pek bilmediğimiz partilerle o ata ittifakını e, kurmak durumunda kaldı. E, burada e, ilk zamanında baktığımız zaman Muharrem İnce ile beraber hareket ettiği, Rıfat Serdaroğlu ile birlikte hareket ettiği zaman o ittifakın lideri durumunda olan Özdağ ve e, Zafer Partisi'ydi. Bugün tekrar bir araya girecek olsalar artık bu kesinlikle Muharrem İnce olacak. Çünkü kamuoyu araştırmalarında Muharrem İnce ve partisine, e, Zafer Partisi'nin çok daha ötesinde bir şey e, veriliyor. E, puanı çok yükseldi. Yani Zafer Partisi'ni baya bir kamuoyu araştırmalarına göre sollamış durumda. Bunun birçok nedeni var. Bir nedeni mesela Muharrem İnce'yi yanında tutamaması da oldu. Onu tutamamasının en önemli gerekçesi de Mansur Yavaş konusundaki ısrarı oldu. Muharrem İnce'nin kendisinin Cumhurbaşkanı adayı olma niyetini biliyorduk ama Ümit Özdağ daha Muharrem İnce ile birlikte hareket etmediği zaman dile getirdiği e, Mansur Yavaş'ın adaylığı ısrarını Muharrem İnce ile birlikteyken de tekrarladı. Ama sonunda ne oldu? Ne Mansur Yavaş aday olabildi ne Muharrem İnce onun yanında kalabildi. Sonuçta Sinan Oğan ki zaten kendisi bağımsız olarak aday olmayı düşünüyordu bunu biliyorduk. Sonuçta onunla birleştiler ve hedef küçülttü yani. Muharrem İnce olmadı, e, Mansur Yavaş Zaten olmadı vesaire. Bir diğer husus tabii ki bu aşırılıkçı, e, Özdağ bu işte siyaset bilimci olarak bunu bilir, iyi bilir. Entegrizm, aşırılıkçılık olarak tabir edilir, çevrilir Türkçe'ye. E, bu konuda çok aşırılıkçıydı sığınmacılar meselesinde kamuoyunda genel olarak sığınmacılar konusunda bir rahatsızlık olduğu söylenebilir. E, sorsanız kamuoyu araştırmalarında insanlar bunların ülkelerine dönmesini tercih ediyorlardır. Ama e, Özdağ'ın yaptığı gibi bunun Türkiye'nin en önemli meselesi yapıp sonuçta razı olsalar da olmasalar da bir şekilde zorla otobüsler kaldırdılar biliyorsunuz. Zafer seyahat otobüsleri vesaire. Bu bir kere fazla ileri gitti ve bir yerden sonra sadece bununla anılan bir parti haline geldi. Diğer konularda söyledikleri çok fazla dikkat çekmedi. Söylüyor muydu? Çok da fazla bilmiyoruz açıkçası. Ee, ben yaptığım yayında Ümit Özdağ'la birçok konuyu konuştum. Her konuda söyleyecek şeyleri var ama bunları bir çerçeveye tam oturtmak e, mümkün değil. Esas olarak burada çok ciddi bir Atatürk vurgusu, sığmacı karşıtlığı, bölücülük karşıtlığı gibi bir takım hususlar olan bir protesto hareketi, yani Batı'daki aşırı sağ, yeni sağ, yeni aşırı sağ denen hareketlere benzeyen bir yönü vardı. Ama bu sürdürülebilir bir şey değildi çünkü daha bir seçim göremeden etkisini yitirdi. Nasıl oldu mesela deprem? Depremde Ümit Özda deprem bölgesindeydi aktif bir şekilde ve yine elindeki bu sığınmacılar malzemesiyle gitti. Ancak deprem bölgesi aynı zamanda Türkiye'de sığınmacıların en yoğun olarak yaşadığı bölge. Antep olsun, Kilis olsun, Osmaniye olsun, Şanlıurfa olsun, buraların hepsi Hatay hele özellikle. Buralarda deprem herkesi aynı aynı zamanda e, sığınmacıları da vurdu. Bir dönem sığınmacılar ve yağmacılık e, olayları üzerinden bir şeyler yaratılmaya çalışıldı. Ama o da çok fazla itibar görmedi. İlk günlerde çıkartılmaya çalışılan gürültünün çok fazla karşılığı olmadı. Çünkü e, depremin kendisi o kadar büyük bir felaketti ki insanlar o kadar büyük acılar yaşadılar ki bu tür yan unsurlar olayı saptırmaya çalışmaktan fazla başka bir işe yaramadı ve çok da fazla ilgi görmedi ve tam tersine sığınmacılarla bu ülkenin vatandaşlarının böyle bir trajedide kader birliği ettiğini de gördük. Bir diğer husus kadro meselesi. Ümit Özdağ biliyoruz ve yanında hala bir güçlü bir kadro göremedik. Bu Muharrem İnce'de de yok. Evet ama Muharrem İnce bir şekilde muhalefetteki özellikle Millet İttifakı'ndaki bir takım arızalardan, sorunlardan yararlanabildi. Çünkü Muharrem İhice kendini merkezde tanımlıyor. Ümit Özdağ gibi aşırılıkçı değil. Örneğin Kılıçdaroğlu'nun, Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş değil de Kılıçdaroğlu'nun Millet İttifakı adayı gösterilmesinden rahatsız olan kesimler pekala Muharrem yönelebildiler. Ama Ümit Özdağ öyle bir şey çizdi ki kendine, aşırılıkçı çizgi çizdi ki, merkezden o kadar uzaklaştı ki, maksadı bu değildi belki ama söylemleri onu uzaklaştırdı. Dolayısıyla muhalefetten kaçanların ona gittiğine pek tanık olmadık. Şimdi belki elinde şöyle bir fırsat olabilir. Cumhur İttifakı'nın yeniden refah ve hüdaparla işbirliği yapmasından hareketle, onun içerisindeki MHP ve BBP taraftarlarını işte bölücülük, terörizm, kadın hakları gibi konularda yanına çekmeye çalışabilir. Ama bunun ona gelene kadar diğer partilerin özellikle İyi Parti'nin ve Meral Akşener'in daha fazla yapabileceği kanısındayım. Burada ilginç bir olay oldu. Bir çıkış ve bir düşüş gözüküyor. Bu tam anlamıyla etkisini yitirdiği anlamına gelmiyor ama artık konuşmuyoruz. Çok fazla ilgimizi çekmiyor. Artık sosyal medyada mesela bayağı bir sosyal medyada çok etkiliydi Ümit Özdağ ve taraftarları bir süredir artık onu da göremiyoruz. İlginç. Yani ona destekleyenler nereye kayboldu? Niye kayboldu? Bazı çıkışlarında şimdi detayların çok fazla önemi yok ama bir takım çıkışlarında kendisine ona yakın gibi görünen insanlar da ya bu kadar da değil dedikleri de oldu çünkü bir yerden sonra ölçüyü tutturabilmek bu tür aşırılıkçı perspektifte çok kolay olmuyor. Dolayısıyla böyle bir yükseliş ve iniş trendi var. Eğer iyi partiyle olan meselesini evet. ve e, millet İttifakı ile olan meselesini çok sert bir şekilde halletmiş olmasaydı, yani o kopuşu e, çok sert yapmamış olsaydı, yani Meral Akşener'le mesela ve Meral Akşener'in kurmaylarıyla bazı kurmaylarıyla bu kadar sert bir kavgaya girmemiş olsaydı, belki tekrardan bir Millet İttifakı'na doğru yönelmek olabilirdi. Şu haliyle Cumhur İttifakı'na yönelme Seçeneğinin herhalde olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kaybeden tarafta olması, ki bana göre Cumhur İttifakı kaybediyor, kaybeden tarafta olması iyice kaybı e, hızlandıracaktır. Dolayısıyla şu haliyle bakıldığı zaman Zafer Partisi'nin önünde e, çok fazla bir seçenek gözükmüyor. Şöyle bir şey olacak, diyelim ki Sinan Oğan 100 bin imzayı buldu aday olduğu ama alacağı oya bakacağız. Ne kadar oy aldığına bakacağız. Ayrıca Ata ittifakı denilen ittifak milletvekili seçimlerine girdi. Ne kadar oy olacağına bakacağız. Bugünün atmosferinde bu oy oranlarının alabileceği oyların gerek cumhurbaşkanlığında gerek milletvekili seçimlerinde her geçen gün azalmakta olduğunu ve daha da azalacağını düşünüyorum. Çünkü bunu tersine çevirebilecek çok fazla bir şansı pek gözükmüyor. Belki şöyle bir olay olabilir, böyle bir şans olabilir. O da tekrar bu sefer Muharrem İnce'nin liderliğinde bir ittifakı İnce ve Memleket Partisi ile denemek olabilir. Bunun için çok fazla zaman da yok. Mesela diyelim ki Sinan Oğan'ın Muharrem İnce lehine adaylıktan çekilmesi Yapacağını sanmıyorum ama böyle bir ihtimal mesela diyelim. Bu da hem zaman açısından sıkıntılı hem de bir başka husus var. O da Muharrem pek pekala Millet İttifakı'yla tabii ki özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'yla bir anlaşmaya varma ihtimali. Eğer gerçekten önümüzdeki seçime bir yerde Erdoğan ve Kılıçdaroğlu ve Muharrem İce çıkacak olursa burada... Baramiyeciye destek vermek bir anlamda Zafer Partisini rahatlatabilir. Aynı şekilde Millet İttifakı, Cumhur İttifakı ve Memleket Partisi şeklinde bir olay olursa orada Ata İttifakı'nın girip bütün o diğer partilerle birlikte alacağı oyun diyelim ki bir Baramiyecinin Memleket Partisinden az onun altında olması da e, hiç de gelecek için iyi bir işaret. Olmayacaktır. Muharrem ve Memleket Partisi'ne yönelmek, tekrar bir ittifakı yaratmaya çalışmak e, teorik olarak bahsediyorum. Pratikte olduğunu duymadım, e, bilmiyorum. Olabilmesi de artık e, pek mümkün değil ama siyasette her şey mümkün biliyorsunuz. Ama orada da en büyük engel işte demin dediğim gibi Muharrem İnce'nin pekala millet... Park ile ve Kılıçdaroğlu'yla anlaşma yapabilme durumu. Çok garip bir olay yaşıyoruz. Önce çok sayıda parti çıktı. Değişik akımlardan. AKP'nin içerisinden, MHP'nin içerisinden şuradan buradan e, CHP'nin içerisinden e, İyi Parti'nin içerisinden partiler çıktı ve bu partinin her birinin belli bir gücü olduğunu gördük. Sonra bir birleşme eğilimi Oldu Altılı Masa ve Cumhur İttifakı. Sonra tekrar ayrılıyorlarmış gibi Millet İttifakı bir kriz yaşadı. Yeniden refah ittifakına girmeyeceğini söyledi. Ama şimdi dün itibariyle özellikle Hüdapar'ın ve Yeniden Refah'ın Cumhur İttifakı'na bir şekilde dahil olmasıyla birlikte yeniden birleşme havası esiyor. HDP... Bir kere bir ittifakla giriyor ama Cumhurbaşkanlığında Kılıçdaroğlu'nu destekleyecek bir diğer güç olarak baktığımız zaman. Böyle bir yerde tekrar e, ittifakların öne çıktığı bir yerde e, Ümit Özdağ'ın başını çektiği, Zafer Partisi'nin başını çektiği ata ittifakının çok fazla etkili olacağını kesinlikle düşünmüyorum. Dolayısıyla... ...yarım kalan bir zafer söz konusu... ...bundan sonra... ...tekrar bir yeniden... ...bir dikkat çekici bir yolculuğa... ...girişebilir mi? Bunun olabilmesi için... ...artık... ...bu seçimden sonrası... ...seçimin sonuçları ve yeni... ...iktidarın nasıl şekilleneceği ve... ...yeni iktidarın neyi nasıl... ...yapacağı meselesi... ...o kadar tahammülünün olabilmesi lazım. Ama... Daha önceki süreçte mesela birkaç ay önce bu seçime damgasını basma ihtimalinden bahsettiğimiz bir Zafer Partisi'nin bu şansı e, kaçırdığını, ıskaladığını an itibariyle görüyoruz. Geride kalan bu kadar kısa süre içerisinde bunu toparlaması bana e, pek mümkün gözükmüyor. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.